Efendim?
Ümit, benim on bir on iki anahtarları çıkarsana.
Hayırdır kardeşim? Radarında yeni bir hedef mi var yoksa?
Ümit'ciğim bak kaç kere söyledim. Nasıl konuşuyorsun? Bayanlarla öyle konuşulmaz. Av diyeceksin oğlum, av. Oh, çok iyi. Tamam, tamam. Gözlük tamam. Tamam, otur. Ümit bu ne? Deri ve kurabiye kokusu. Yok artık. Ya dalga mı geçiyorsun benimle?
Allah kardeşim bugün alışverişini ben yapamadım. Buradan ayrılamadım. Çağla'dan rica ettim. Çağla yaptı alışverişini.
Peki. Çağla bu ne?
Çok güzel bence, denesene.
Çağla'cığım bak. Bu ikiliden güzel koku çıksın. Ben de o kızı iki kere tavlarım.
Nasıl yani?
Ee, iki farklı Sinan olarak yani tavlarım.
Sinan yorulmaz. Olacakları merakla bekliyorum.
Şey kaçtı. Oh, çok iyi.
Beğendin. Vallahi beğendin.
Tamam ya çok da şey yapmayın.
Ben de beğendim.
Sen neyi beğendin oğlum? Ta- tamam sus.
Kıvırmak yok. Gidip tavlayacaksın kızı.
Gözüm yükseklerde ama Sinan yorulmaz sözünden dönmez.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sahne senin.
İzle. Kusura bakmayın çok geç kaldım.
Efendim?
Kızdınız tabii, çok haklısınız. Fransızca dersim uzadı da Bordeaux aksanında problem yaşıyorum.
Bordeaux mu?
Hı hı. Kıvanç Bey de gelmemiş galiba.
Kıvanç Bey de mi gelecekti? O zaman ben kalkayım, siz oturun, ben başka masaya oturayım.
Yeşim Hanım ama aşk olsun, ama aşk olsun. Ya siz olmadan biz çekim takvimini nasıl ayarlayalım değil mi?
Siz beni başkasıyla karıştırdınız. Çiğdem ben.
Ah, Sinan ben çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ah, lütfen oturun.
Ya bir yapımcıyla görüşmem vardı da sizi o zannettim yanlışlıkla, kusura bakmayın.
Oyuncusunuz galiba.
Maalesef oyuncuyum. Mesela bu projede Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte iki askeri canlandıracağız. Aynı seviyede bir sarışın bir esmer istemiş yapımcı, çıldırmış. Kuzey, güney, doğu, batı gibi yani sentez. Her yönlü düşünülmüş.
Peki konusu ne?
Konulu, konulu tabii. Kore Savaşı ile alakalı, evet. Kore Savaşı ile alakalı Kıvanç'la birlikte iki askeri canlandırıyoruz. İşte Kıvanç düşman tarafından esir alınıyor. Ben de tek başıma önce orduyu dağıtıp sonra da tek başıma Kıvanç'ı kurtarıyorum.
Tek başına mı?
Tek, tek başıma, tek tabanca. Ya biraz yapımcı burada ileriye gitmiş. Tabancada tek kurşun olacakmış.
Peki Bordeaux aksanı ne alaka?
Ee, anne tarafından Fransız bir asker bu tabii. Anne tarafından Fransız bir asker. Baba Türk. Baba Türk. Onlar da savaşta birleşmişler yani bir öncekinde.
Aa, çok enteresanmış.
Hmm.
Gerçekten çok enteresan.
Çok merak ettiysen istersen sana senaryoyu gösterebilirim. Hatta sürpriz sonlu bitiyor yani. <laughs> Herkes öyle diyor.
Tamam, çok isterim, göster hadi.
Bak. Unutmuşum, çantayı unutmuşum evde. Ama çok yakında, merak etmeyin, çok yakında. İsterseniz hani yürüme mesafesi kadar.
Tamam, gidelim o zaman madem yakın.
Madem çok istiyorsunuz peki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Lütfen, lütfen, lütfen. Çağla.
To the left, to the right. To the left, to the right.